Kahyalardayız arkadaşlar. Kahyalarda Hasan Akgül serasındayız. Bu seramız yedi Mart dikim arkadaşlar. yedi Mart'ta bizzat kendim burada dikimi gösterdim bu serada arkadaşlar. Bahçemizi, seramızı yavaş yavaş bir dolaşalım. Fidan kalitesiyle, dal kalitesiyle bahçemizi şöyle bir gözden geçirelim arkadaşlar beraberce. <clears throat> Her bitkimizin dibinde yaklaşık aynı boy fidanlarımız sizlerin de gördüğü gibi sıralanmış durumda. Aynı kalitede. Tabii ki dallarımız da öyle. Bizim için ilerleyen dönemde gübrelemesi çok kolay olacak seralarımızdan birisi. Aynı zamanlarda doğumun yapmış olması, bitkilerimizin dibindeki fidanların aynı boyda olması bizim işimizi bir hayli kolaylaştıracak arkadaşlar. yedi Mart dikimi olan bu seramızda doğumlarımızda önceden de söylediğimiz gibi on beş on yedi Ağustos aralığında doğar demiştik. Tam da bizim söylediğimiz gibi on beş Ağustos'ta ilk doğumumuz, on beş on altı Ağustos aralığında ilk doğumumuz geldi bahçemizden ve ardı arkasında arkadaşlar doğumlarımız devam etti ve <clears throat> yüzde doksan dokuza yakını da şu an için bitmiş durumda. Bu da bize hasadımızın da aynı döneme denk geleceğinin göstergesi, müjdecisi arkadaşlar. Şubat sonu itibariyle çoğunluk Mart içinde olmak kaydıyla arkadaşlar bu bahçemizden hasatları bekliyoruz. Kökler burada. Karşıda bitkimiz. O bitkimizin kökleri, çünkü kuşlar o taraftan geliyor.
Dal kalitesi, dallarımızın parmakları ve parmak kalitesi, her şey istediğimiz gibi. Evet. Uzun parmak ve çok güzel bir dal. Her tarafına gösteriyorum ki çok bir farklılığının olmadığına beraberce görüyoruz arkadaşlar. Fidanlar aynı boyda. Dediğimiz gibi Hasan Akgül Serası Kahyaların halcilerinden çok değerli arkadaşımız, üreticimizin bahçesi. Ürün kaliteli, üretici kaliteli ve kalaycı tarım farkıyla arkadaşlar sonuç aynen gördüğümüz gibi. Biz ayrımsız çekim yaptığımız için farklılığımız da zaten buradan geliyor. Bahçemizin genel anlamda tamamını sizinle beraber dolaşıyoruz. Buralarda fidanların farklı olmadığını görebiliyoruz. Tabii ki dallar da aynı şekilde. Mart dikimi bitkilerde böyle güzel dalları görmek çok kolay değildir arkadaşlar. Şu an kemikleşme dönemi olduğu için içe doğru kıvrık görünen parmaklar dalın küçük gibi görünmesine sebep olur ama büyüyüp açtığı zaman bu kıvrımlar kaybolacağı için aynen şu göründüğü kıvrımlar dalın albenisi çok daha iyi olacak arkadaşlar. Aynen bu dalımızda olduğu gibi biraz olsun yukarılar düzelmeye başlayınca parmaklar böyle açılacak ve çok daha güzel bir görüntü ortaya çıkacak. Şu an en çirkin zamanı diyebilirim. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir sıradan devam ediyorum.
Daha doğrusu yürüme yolu üstü. Dalların ne kadar homojen, birbirine yakın olduğunu sizler de çok rahat görebiliyorsunuz. Arada içerilere doğru da gösteriyorum ki içerilerinde farklı olmadığını görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, biz işimizi yapıyoruz. Aynamızda burada çok rahat görebiliyorsunuz. Bu tarafa doğru da göstereyim buraları. Biz yap-, yaptığımız işle övünüyoruz arkadaşlar. Fidanlara bakın ve dallara. Bu kalaycı tarım farkı. Hiç de mütevazi olmayacağım arkadaşlar. Ta ileriye kadar görebilirsiniz. Daha fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Herkese iyi günler, iyi akşamlar diliyoruz.